Arkadaşlar merhabalar. Uzaktan eğitim için kullandığımız Zoom programında arka plan nasıl ayarlanır ve bunun bize avantajı nedir? Bugün bunu göstermek istiyorum. Görüntülü konuşmamız grup ile başladığında bulunduğumuz mekanı göstermek istemiyorsak kendimize hazır bir arka plan ya da kendi seçtiğimiz resimlerden bir arka plan ayarlayabiliriz. Bunun için Zoom programını açtıktan sonra Setting, ayarlar kısmından Background kısmına geliyoruz ve buradaki hazır arka planlardan birini seçiyoruz. Görüşme başladığında burada ekranda bizim görüntümüz ve arka planda buradaki seçmiş olduğumuz görsel yer alacaktır. Bu görsellerin dışında kendimiz başka bir arka plan ayarlamak istiyorsak, eklemek istiyorsak Add Image, imaj ekle kısmına tıkladıktan sonra bilgisayarımızdaki herhangi bir JPEG dosyasını programa ekleyip arka plan olarak kullanımını sağlayabiliriz. Bu bize bulunduğumuz ortamın gösterilmemesini sağlar. İstediğimiz bir görseli arka plan olarak Zoom programında seçebiliriz.